Sevgili Koç burcu, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanlar, bakalım Kasım 2023 sevgili Koç burcu için bize neler söyleyecek, ne mesajlar verecek. Şimdi bu ayın ilk etkisi Güneş'in Jüpiter'le karşıt açısı hemen 3 Kasım'da gerçekleşecek sevgili koçlar. Bu konu özellikle de Kasım ayının başında alacak verecek işleri, finansal konular, borç alacak işleri, parasal konular ve kaynaklar üzerinde etkili olacak. Hakkınız olan bir gelirin, bir paranın elinize geçmesi, bir iş anlaşması yapmak, yeni bir işe başlangıç yapmak hemen Kasım ayının başında sizin için söz konusu olabilir. Pek çok Koç burcu arkadaşım Kasım ayında yeni işlere, yeni projelere başlangıçlar yapabilirler. Hatta bu başlangıçta bolluk ve bereket kapısının çok açık olabileceğini de söylemekte fayda var. Yeni yatırımlar yapmak isteyen, kendi işini yapmak isteyen Koç burçları varsa aramızda yine bu görünüm oldukça etkili. Borç alacak işlerini iyi ayarlayıp, yatırımları doğru planlayıp çok güzel başlangıçlar Kasım ayı içerisinde yapabilirsiniz. 8 Kasım'a geldiğimizde Venüs, yani evrensel aşk gezegeni, iletişim gezegeni, sanatın, huzurun, mutluluğun gezegeni sizin 7. evinize geçecek. Yani ilişkiler evinizde geçecek ve Kasım ayının ilk haftasından, yani 8. gününden itibaren ilişkiler konusunda rahatlama, iletişimde, kendinizi ifade etmek konusunda daha bir huzurlu olma, partnerinize karşı daha böyle sevecen olma, aranızda hani buzlar varsa bu buzların erimesi, anlaşmazlıklar varsa bunların yerini uzlaşmaya, çözümlere bırakması söz konusu olabilir. Hatta yalnız olan Koç burcu arkadaşlarım varsa 8 Kasım'dan sonra hayatlarına böyle yeni ve güzel ilişki kuracakları birileri gelebilir. Hatta bu kişilerin özellik olarak da çok iyi anlaşacağınız kişiler olacağını söyleyebilirim. Yani bazı ilişkiler hani böyle çok agresif başlar, ne olduğu belli olmaz. Değil, bu değil. Arkadaşlık yönünüzün kuvvetli olduğu, birbirinizle çok iyi anlaştığınız, birbirinizi çok iyi tamamlayacağınız bir ilişkiye güzel bir başlangıç yapabilirsiniz. Evli olan arkadaşlarım için de 8 Kasım'dan itibaren gökyüzü huzurlu güzel enerjileri, hatta böyle evliliklerde mutluluk, birbirinize böyle hediyeler almak, vermek, belki hani doğum günü, işte yıl dönümü ya da işte çocuğunuzun doğum günü gibi böyle birbirinizi sevindirecek güzel sürprizler yapacağınız bir ay olabilir. Evlilik içerisinde huzursuzluk var ise bu da zaten 8 Kasım'dan sonra rahatlayabilir. Burada çözüm iletişim olacak.
İlişkilerde özellikle çözüm, iletişim olacak. Ne kadar güçlü partnerinize karşı hani empati kurabilirseniz, kendinizi ne kadar iyi ifade edip karşı tarafı da ne kadar iyi anlarsanız o kadar kolay çözüme gideceksiniz. Çünkü böyle açılar çok destekleyicidir. Böyle görünümlerde hani burayı iyi kullandığımız zaman rüzgarı da arkamıza almış oluruz. Böylece hani yapmak istediğimiz bir şeye ya da bir hedefe, bir amaca daha kolay ulaşmış oluruz. Amaç barış, barışmaksa, uyumlu olmaksa Kasım ayında bunu gerçekleştirebilirsiniz sevgili Koç burçları. Şimdi 13 Kasım'da çok önemli bir yeni ayımız var. Çok kritik bir yeni ay bu. Burayı ayrıca zaten bir video olarak çekmeyi düşünüyorum ilerleyen tarihlerde. Bu yeni ay 20 derecede gerçekleşecek ve eğer doğum haritanızda özellikle sabit burçlarda 19, 20, 18, 19, 20 derecelerde gezegenleriniz var ise çok daha yoğun bir etki altında kalabilirsiniz. Şimdi yeni ay evet yeni başlangıçları ifade eder fakat bu krizli bir başlangıçtan bahsediyor. Özellikle de geçmişin çöplerinin atılması. Geçmişe dair bazı şeylerin artık hani buruşturup atarsın ya bazen. Bazı yükleri üstünden hani tamam bu yükü de üstümden atıyorum dersin. Böyle bir enerjiden bahsediyor. Karmik ilişkiler. Hani bu kişi neden benim karşıma çıktı? Niye bu yüzleşmeyi yaşıyorum? Hayat bana ne anlatmaya çalışıyor gibi sorular kendi kendinize çok fazla bu dönemde sorabilirsiniz. Hatta karmik karşılaşmalar yaşayabilirsiniz. Zaten 2023 karmik kapatacak. 2024'te bunların şeyleri gelecek, yani sonuçları gelmeye başlayacak artık. Ve pek çok Koç burcu eskiyle bağlantılı, unutamadığı, affedemediği, böyle kendi içerisinde yüzleşme yaşamaktan belki de çekindiği, hatta o konuyu duymak bile istemediği, duyduğu zaman kafasını çevirdiği konularla yüzleşmek durumunda kalabilir. Bu hani kötü bir şey olarak lütfen algılanmasın. Çünkü şöyle düşünün, evinizin içerisinde bir çöp var. O çöpü bir şekilde alıp dışarıya atmanız gerekir değil mi? Hani ağzını bağlamış olmanız, torbanın içerisinde olması bir şey ifade etmez. İşte böyle görünümler de o çöpün artık nerede olduğunu size gösteren sinyaller oluyor. Yani senin içinde sana ait olmayan bir duygu, bir his, bir birikmiş karma var ve gökyüzü diyor ki bu karmanı lütfen al ve ondan kurtul. Onun etkisinden kurtul, kendini rahatlat diyor. Ve hani bu ilişkilerle ilgili olabilir, çok içerlediğim bir konu olabilir, bir kıskançlık duygusu olabilir, hırs olabilir ve bundan artık kurtulman gerektiğini, gereği neyse yapman gerektiğini söylüyor gökyüzü. Biraz intikamcı duygular bu süreçte devreye girebilir sevgili koçlar.
Hani o bana şunu yapmıştı, ben de ona bunu yapayım ama çözüm bu değil, bunu söyleyeyim. Hani bu şekilde bu karmadan kurtulamıyoruz. Çünkü biri bize bir şey yaptı, biz de ona aynısını yaptığımız zaman ne oluyor? Dönüyor dolaşıyor, bir daha karma yaratıyoruz kendi üstümüzde. Ne gerek var? Onu çöpümüzü çöpe koyarız, konu kapanır. Öyle değil mi güzellerim? Biz güzel enerjileri kendimize çekeriz, yararlı olanları kendimize çekebiliriz. Şimdi bu çok önemli bir yeni ay. O yüzden 13 Kasım civarında içinizde oluşacak olan hislere, dürtülere, duygulara dikkat edin. Bu dönemde kimler sizi arayacak, kimler hani eskilerden, geçmişten bir şekilde sizle niye iletişime geçecek, buna dikkat edin. Özellikle hırs ve intikam duygusuyla sizinle iletişime geçmeye çalışan kişilere asla izin vermeyin diyorum. Bu yeni ay olurken Güneş'in Uranüs'te bir karşıt açısı olacak. Aslında asıl hani bomba olan tarafı bu. Bu yeni ayı çok önemli kılan tarafı burası. Evet, burası parasal anlamda güzel fırsatlara kapı açıyor. Belki de bugüne kadar denemediğiniz yöntemler, bugüne kadar yapmadıklarınız üzerinde hani güzel kazanç fırsatları, kapıları olabileceğini gösteriyor. Belki bir sektöre ilk kez adım atacaksınız ya da bir işi ilk kez deneyimleyeceksiniz ya da beklenmedik büyük bir kazanç fırsatını da bize burada veriyor. Fakat işin içerisinde akrep teması olduğu için her neye adım atacaksak sevgili koçlar sakin olmalı. Hırs ve intikam ve aşırılıklarla hareket etmekten kaçınmalıyız. Buraya dikkat edersek fırsat olan kısımlarını kendimize alabiliriz. Ve 18 Kasım Güneş Mars'la kavuşacak. Yani işte şu 13-18 Kasım arası biraz kritik. Hırs ve istekler iyice artık zirve yapıyor. Bu eğer hani karmik olarak bir şekilde size dönmüş olan kişiler şimdiden bile dönmüş olabilirler. Bir şekilde eskiler sizinle irtibata geçmiş olabilir. Ya da bazı yüzleşmeleri hatta şimdiden yaşamaya başlamış olabilirsiniz. Burada sebep ve niyet 13 ile 18'i arasında ortaya çıkacak. Bu kişiler ne yapmaya çalışıyorlarsa, her ne için sizin hayatınıza geldilerse amaçlarını ortaya koyacaklar. O yüzden şöyle bir tetikte olup iyi beklemek, biraz da sabretmek gerekiyor. Ay sonunda 27'sinde bir dolunayımız var. Burada çok güzel haberler eline geçebilir. Duyacağın çok fazla şey olabilir. Ay sonuna doğru böyle mesaj trafiğinde artış, duyacağın şeylerde artış, çok fazla böyle bir haber bombardımanı içerisinde kaldığını hissedebilirsin. Ama hani bu haberler arasında da iyi ve güzel olanı, kendin için yararlı olanı çekmen gerekecek sevgili Koç burcu. Kasım ayına baktığım zaman toparlarsam genel olarak finansal açıdan şanslar var. Daha önce denemediğiniz yöntemlerden, daha önce yapmadığınız işlerden kazançlar elde etme şansınız çok yüksek.
Karmik hesaplaşma ve karşılaşma durumları söz konusu olabilir. 13 ve 18 Kasım arasında özellikle dikkat diyorum sevgili Koç burçları. Şimdi güzellerim, astroloji çok fazla nokta atışları yapıyor biliyorsunuz, detaylar veriyor. Fakat aslında gökyüzü de 12 burca ayrılmıyor. Yani bizler evet 12 burç üzerinden anlatıyoruz fakat her insanın doğum haritası parmak izi gibi birbirinden farklı. Dolayısıyla bizler 12 burçtan oluşmuyoruz. Hepimizin ayrı birer doğum haritaları var. Eğer ki ben genel etkileri değil, kendime özel etkileri, bana özel tarihlerle, bilgilerle yorum almak istiyorum, soru sormak istiyorum kendimle ilgili derseniz aşağıda linkimiz mevcut. melysid.com, buradan sitemize üye olup bizlere sorular sorabilirsiniz. Sizler için detaylı uzun yorumlar yapabiliyoruz. Yurt dışından soru sormak isterseniz de yine sitemize üye oluyorsunuz. Oradan bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size iletiyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Abone olun ki astrolojik gündemi kaçırmayın. Tekrar görüşmek üzere.